Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Nevarkuzen, diğer tarafta F C Şible vardı. Ee, çekişmeli bir ilk yarı oldu. Başa baş geçti. dört dört oldu hatta bir ara maç. Ee, ikinci yarı maçı kopardınız. Rakibiniz gerçekten çok centilmen ve e, iyi top oynayan bir takım. Bugünkü maçta fark varmış gibi gözükse de e, yani bir beş dakikalık oyundan düşmenin sonucu gibime geldi. Dışarıdan izlenim olarak. E, zaten Nevarkuzen ligin artık belirli bir kalitesine sahip olmuş, E, tanınan bir takım. Gerçekten kaliteli ayaklara sahip. on iki dört kazandınız. Tebrik ederiz. Maç sonu görüşlerinizi alalım. Baver, senle başlayalım kardeşim.
Valla <laughs> rakip takımı tebrik ediyorum. Güzel bir maç çıkardılar. Gerçekten centilmen oynadılar. Biz de yeni takımla yeni hedefler peşindeyiz. Sur City geride kaldı artık. Selim Can ve bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık, sözü seyircilerine bırakıyorum.
Tebrik ederiz. Maçın adamı Selimcan. E, maçların adamı diyorum artık. Genelde geldiği maçların adamı oluyor. Tebrik ederiz kardeşim. Maç sonu görüşlerini alalım.
Abi güzel maçtı. Güzel maçtı. Ee, ilk yarı kafa kafaya, hatta ilk yarısı dört iki bitti. İkinci yarı dört dört yaptılar. Senin de dediğin gibi abi beş dakikalık bir motivasyonla biz de o sıra biraz yüklenerek on iki dört oldu maç. Ama çok çekişmeliydi, iyiydi. Rakip takımın ayağına sağlık. Kendi takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum abi.
Nevarkuzen'i tebrik edelim. Güzel galibiyet. Ee, F C Şible'ye de teşekkür edelim. Centilmenliğinden ötürü. İki takıma da bundan sonraki maçlarında da başarılar dileyelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.